Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Kanalın büyümesi için arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Arkadaşlar hücre bölünmesiyle ilgili bir soru var. Kromozom sayısı 2 olan bir memelide diyor. Oogenez. Ne demek oogenez arkadaşlar? Yumurta oluşumu demek. Yumurta oluşumu. Sırasında mayoz bir bölünme evresinde bir kromozomda ayrılmama olayı gerçekleşiyor. Bakın mayoz 1'de oluyormuş ve bir kromozomda oluyormuş. Buna göre diyor kromozom sayılı gametlerin hangileri oluşabilir? Önce arkadaşlar normal bir mayozdaki kromozom sayılarını yazalım. Bakın kromozom sayısı 2N olan yumurta ana hücresi mayoz 1 geçiriyor arkadaşlar. 2 tane N kromozomlu hücre oluşuyor. Biliyorsunuz arkadaşlar burası mayoz 1 ve mayoz 1'de kromozom sayısı ne yapıyor? Yarıya iniyor. Mayoz 1'de hangi evreler var arkadaşlar? Profaz 1, metafaz 1, anafaz 1 ve telofaz 1 evreleri vardı. Hatırlarsanız profaz 1'de ne oluyordu? Crossing over, tetrat ve sinapsis arkadaşlar gerçekleşiyor idi profaz 1 evresinde. Anafaz 1'de ne ayrılıyordu? Kutuplara ne çekiliyordu arkadaşlar? Burada homolog kromozomlar ayrılıyor idi. Homolog kromozomlar ayrılır. Homolog kromozomların ayrılması ve crossing over ne yapıyordu arkadaşlar? Çeşitliliği sağlıyor idi. Sonra arkadaşlar ikinci bölüme başlıyordu. İkinci bölünmede biliyorsunuz kardeş kromatitler ayrılıyordu. Bakın kardeş kromatitlerin ayrıldığı yerde zaten ne yapmaz? Kromozom sayısı değişmez değil mi? Mitozda olduğu gibi. Burası ne? Burası mayoz 2 evresi. Mayoz 2. Bunun da arkadaşlar tabii ki kendi içinde evreleri var. Bakın profaz 2, metafaz 2, anafaz 2 ve telofaz 2 evreleri gerçekleşiyor idi. Peki burada anafaz 2'de kutuplara ne çekiliyor dedik? Bakın kardeş kromatitler ayrılıyor. Kardeş kromatitler ayrılır diyoruz. Ve bu şekilde ne oluyordu arkadaşlar? Bakın mayoz sonunda 2N kromozomlu hücreden 4 tane N kromozomlu hücre oluşabiliyor idi. Bir de arkadaşlar burada tabii karşımıza gelmeyecek ama şunu da bilmenizde fayda var. Sperm ana hücresi eğer mayoz geçirirse 4 tane hücre oluşuyor ama yumurta ana hücresi mayoz geçirdiği zaman bir tane yumurta oluşuyor. Diğerleri ne diyorduk arkadaşlar? Diğer 3 tane hücreye kutup hücresi diyor idik. Dolayısıyla bir yumurta ana hücresinden bir tane yumurta oluşur. Bir sperm ana hücresinden arkadaşlar 4 tane sperm oluşur diyebiliriz. Gelelim arkadaşlar soruya. 2N kromozom hücrede diyor mayoz 1'de diyor bir kromozomda ayrılmama olursa. Diyelim ki 2N kromozom bir hücre var. Mayoz 1'de ayrılmama olursa ne olacak? Normalde NN diye ayrılacaktı ya bu. Eğer kromozomların bir tanesinin ayrılmama olursa ne olacak? Bir tanesi bir kromozom eksik olacak. Bir tanesi bir kromozom fazla olacak.
Mayoz 2'de arkadaşlar ne oluyor devamında? Zaten aynısı oluyordu değil mi? Burası n-1 olduğuna göre oluşan hücrelerde ne olacak? Bir kromozom eksik olacak. Şurası da arkadaşlar aynı şekilde bakın. Bir kromozom fazlaysa oluşan hücrelerde gene bir kromozom fazla olmuş olacak. Demek ki bakın ayrılmama eğer mayoz 1 evresinde olursa n-1 ve n artı 1 kromozomlu hücreler oluşuyor. Yani 1 ve 3 oluşuyor diyebiliriz. Eğer ayrılmama arkadaşlar mayoz 2'de olursa bakın 2N kromozomlu hücre, mayoz 1'de arkadaşlar normal bir ayrılma var. Mayoz 2'de arkadaşlar bakın bir tarafta ayrılmama olduğunu düşünürsek, yani şurada ayrılmama olursa ne olacak? N-1, N artı 1. Burada ise arkadaşlar ne oluşur? Normal hücreler oluşabilir. Eğer mayoz 2'de ayrılmama olursa ayrılmamanın olduğu tarafta kromozom anormalliği olur ama bakın diğer tarafta kromozom anormalliği olmayan hücreler oluşabilir. Dolayısıyla bizde mayoz 1 dediği için arkadaşlar ne oluşur? N-1 ve N artı 1 oluşur. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Denizli olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.